Sevgili izleyicilerimiz, Finlandiya'nın başkenti Helsinki'deyiz. Helsinki'nin Espoo bölgesi. Muhteşem yeşillikler içinde bir bölge. Burada şimdi Eflani'li bir hemşerimiz var. Karabüklü, Eflani'li sevgili Mehmet Ali Yıldız'ın evine konuk olacağız. Bakalım bizi nasıl karşılayacak. Evet.
Oo, Mehmet abim benim.
<laughs> Vay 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 vay.
Toprağım benim. Sizleri burada görmek ne kadar güzel ya. Hiç sormayın. Dur biraz koklayayım hele ya.
<laughs> Yıllarca, aylarca konuştuk konuştuk, sonunda kavuştuk.
<laughs> Eyvallah. Ya, sonunda Allah kavuşturdu bizi. Çok teşekkür ederim size ya.
Evet. İsmail Kahraman dostumuzla geldik buraya.
Eyvallah. Eyvallah. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, Mehmet Ali Yıldız, Eflani'li Yalacık mahallemizden.
İyi ki geldiniz.
Ama 30 yıldır gurbet elde ama çok cennet bir ülkede.
Eyvallah.
Havaalanından indiğimizden bu yana muhteşem bir ülke hissettik ve dünyanın en mutlu insanların yaşadığı ülke sevgili izleyicilerimiz. Şimdi evinde Mehmet Ali Yıldız'ı tanıyacağız. Helsinki'de Espoo bölgesindeki Mehmet Ali Yıldız Bey'in evindeyiz. Çok teşekkür ediyoruz karşıladığınız bizi.
Efendim biz çok teşekkür ederiz ya.
<laughs>
Bu ne güzel mutluluk. Böyle mutlulukları az yaşıyoruz işin aslına bakarsanız. Yani tarih sayfamızda, gönül sayfamızda en güzel yerine koyduk biz sizi.
Evet.
Efendim birkaç gün beraber olacağız. Keşke daha uzun olabilse. Ama bu daha sonraki zamanlarda da bu beraberliğimizi devam ettirmek isterim.
Evet.
Sık sık sizi de beklerim.
Sevgili hemşerim, izleyicilerimiz, yani hem Eflaniler hem Karabükler hem yurt içi yurt dışından bizi izleyen izleyicilerimiz, Mehmet Ali Yıldız kimdir? 30 senedir Helsinki'de, Finlandiya'da ne yapar? Finlandiya'ya yolu nasıl düşmüş diye merak eder.
Evet.
Önce sizi bir tanıyalım. Çocukluk yıllarınıza itibaren nerede doğdunuz, nerede büyüdünüz? Buyurun. Böyle ekranlarımıza da bakarak.
Eyvallah. Ben Eflani'nin Yalacık Mahallesi'nde 1959 yılının ırgatlığında doğmuşum. Anam öyle söylüyor, okuma yazma bilmediği için. Çocuk yıllarımı tabii dolayısıyla köyümüzde okudum.
Ama ben ilkokul mezunu bir adamım. Yüksek tahsilim babamın dar gelirliği sebebiyle pek olamadı. Küçük yaşlarda İstanbul gurbeti gözüktü bize. İstanbul'a geldik. Malum bizim yörenin insanları genelde fırıncılık yapar.
Evet.
Biz de oradan başladık. Yıllarca çalıştık. Yani farklı fırınlarda, farklı dallarında fırıncılığın. Ondan sonra 94'te buraya gelmek nasip oldu. Beni buradan istediler. Yani işçi olarak geldim ben bu ülkeye.
Nasıl vesile oldu buraya gelmek?
Bir tanıdıklar vardı. Onlar dediler bu adam bu pizza işinden iyi anlar, hamur işinden de iyi anlıyor.
Evet.
Bu adamdan biz faydalanırız düşüncesiyle ve bu adamı da yurt dışından faydalandırırız düşüncesiyle beni o manada çağırdılar bu ülkeye.
Hı.
Yine 94'ün 10. ayında falandı geldim. İşte başladık bir yerden. Dil falan bilmiyoruz tabii. Yanımıza da başka adam koydular falan. Yani dil bilen, kasaya bakabilen. Öyle başladık. Benim çok gittim.
Dil kursuna gitti mi buraya gelince?
Yani 4 dönem farklı, yani Helsinki Üniversitesi kursuna gittim bir dönem.
Evet.
İki dönem farklı akşamları olan lise kurslarına gittim. Devletin dil kurslarına gittim. Yani bunu öğrenmem gerekiyor. Çünkü bu ülkede gelecek istiyorsanız bu ülkenin en azından dilini bilmeniz gerekiyor.
Evet.
Kendinize yeterli derecede olmak suretiyle. Biz de gittim biraz öğrendim bir şeyler. İşte nasip oldu. 96'da kendi firmamı kurdum.
Evet.
İşçi olarak geldiğim yerde işveren olarak başladım.
Şimdi şu burada şöyle bir şeye girelim. Sevgili İsmail dostumuz çekimleri yapıyor. İsmail Bey çok önemli bir belgeselci.
Evet.
1996'da kendi firmamı kurdun dedin ya. BRTV'de 1996'da açıldı. <laughs> Yani öyle bir güzellik var. Demek ki aynı yıl biz BRTV macerasına, sen de HELSİNKİ'DE ticaret macerasına başlamışsın.
Eyvallah. Evet. Evet.
Kendi firman kurdun değil mi?
Kendi firmamı kurdum. Yani yarısını satın aldım o dönemde.
Evet.
Çalıştığım iş yerinin. Param o kadardı. O kadar biriktirebilmiştim. Ben Türkiye'den parayla gelmedim. Hiçbir gurbetçi zaten gurbete giderken ben parayla gideyim demez.
Evet. Evet.
Ha, olanlar var mıdır? Tabii ki vardır. Oradan başladık. Azimle çalıştık. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Yani emekliliği bekleyip emekli maaşıyla yaşamayı hiç düşünmedim işin aslına bakarsanız.
Evet.
Ama çok güzel çalıştım. Yaradan da yardım etti. Merdivenler güzel geldi.
Evet.
Yani birden ona atlamadı. 1, 2, 3 güzel çıktık. 99'da ben tamamını aldım.
Mülkiyetini satım, ha, şirketi aldın önce.
Mülkiyetiyle beraber şirketi aldım.
Evet.
Aynı yılda mülkiyetini aldım.
Mülkiyetini aldın.
Yerin sahibi Finli bir beyefendiydi. Gerçekten beyefendi bir abiydi. Bize imkanlar da sağladı.
Evet.
O sebeple vesile oldu işte o da. Böylelikle yerin sahibi de oldum.
Kredi kullandın mı alırken mi?
Kredi kullanmadım.
Evet, alırken kullandın.
Abiyle bir şekilde anlaştık beyefendiyle.
Evet, çok.
O bana imkanları iyi sağladı.
Evet.
Onu aldım. Biz bir yılda da ödedim. İşlerim iyi gidiyor. Allah yürü kulum der gibi oldu. Güzel arkadaşlar aldım yine Türk işe. İşi de biraz geliştirdim.
Evet.
Sadece pizza kebap değil de biraz restoranta çevirdim falan.
Evet.
Müşteri potansiyelim de arttı. Sonra yanımdaki iki tane dükkan boşaldı.
Evet.
Bana haber verdi komşular. Biz boşaltıyoruz diye.
Hı hı.
Ben de oradan irtibata geçtim sahipleriyle.
Hı.
Yine o yerleri de alma nasip oldu.
Restoranı büyüttün. O küçük pizzacıdan restorana çevirdin.
Restoranı büyütüyoruz. Evet. 74 metrekareden 160 metrekare daha ilave ettik oraya.
Evet.
O iki dükkan 90, 60, 150 metrekare, özür dilerim.
Evet.
Onu da ilave ettik. Sonra tam iç mimarıyla, dış mimarıyla, havalandırmasıyla tamamıyla proje üzerine restoran kurduk.
Evet. Evet.
Mobilyalarımızı da Türkiye'de yaptırdım. Yani ben bir Türk'üm.
Evet.
Ben dünyanın hangi ülkesine gidersem gideyim, orada yaşayan bir Türk'üm. Ben böyle yaşıyorum ve çoluğumu çocuğumu da bu manada büyütüyorum.
Evet.
Param Türkiye'ye nasip olsun dedim. İzmir'de yine bir beyefendiyle tanıştık bu işleri yapan. Güzel de iş çıkarıverdi bize. 96 idi, özür dilerim. 2006'da bu restorantı açmış oldum.
2006. Şu anki mobilyalar o mobilyalar. Çok şık halen duruyor ama ya sağlam yapmış adam.
Evet, şu anki mobilyalar o mobilya. Evet.
Bravo.
Rica ettim ben hani bize dedim sorsun bunu da nerede yaptırdınız diye.
Evet. Evet.
Gerçekten de soranlar oldu.
Evet.
Ben beyefendiye yönlendirdim. Artık sonucu bilmiyorum ne oldu. Bu şekilde devam ettik Mehmet abi.
Aile fertleri ne zaman gelmeye başladılar buraya?
Aile fertleri ben 94'ün 10. ayında geldim. Onlar 96'nın 1. ayında geldiler abi.
Evet.
Yani
Sen artık iyice yerleşmeye garanti ayağı aldıktan sonra evet.
evet, evet. Çocuklar küçüktü zaten o zaman. Hepsi benim çocukların Türkiye doğumlu.
Evet.
Üç tane çocuğum var. Ellerinizden öperler.
Burada okudular çocuklar. Kendi okullarını okudular. Kendi mesleklerini geliştirdiler. Ancak babalarına yardım ediyorlar. Babalarının yerini daha sıcak buldular. Baba daha samimi buldu.
Evet.
Babaları daha samimi buldular. Beraber çalışıyoruz yani. Hanım da zaman zaman çalıştı. Bize yardım etti. Çocuklar çalışıyor.
Bu arada başınız sağ olsun.
Ben çalışıyorum. Eyvallah.
Birkaç ay önce hanımefendi rahmetli oldu.
Allah razı olsun. Evet.
Ben onu biliyorum o tarihlerde.
Maalesef.
Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi ya bir yabancı ülkeye geliyorsun. İşçi olarak geliyorsun. Kafana o tarihlerde koydun mu ya ben hep işçi olarak kalırsam bu gurbet çekilmez. Kendi işimin patronu olacağım diye kafana koymuş muydun?
Evet. Evet.
Ne hayal ettin?
Kafama koydum.
O günleri bir yaşayalım.
Ne hayal ettim? Küçük de olsa bir şekilde başlamam gerekiyordu.
Evet, evet,
Şöyle örnekler vereyim. Fırıncılık mesleğinde yeni fırına başlamak isteyenler şehir merkezinde değil de dışarıda küçük köylerde başlarlar.
evet, evet,
Oralarda işlerini yürütürler. Biraz para kazanırlar. Ondan sonra şehrin içine gelirler.
evet,
Çünkü şehrin içinde bir fırın yapmak için bayağı büyük bir paralar lazım gelirdi.
evet,
Ben de dedim küçük bir yerde olsa Mevlam benim olsun.
evet,
Ben dedim onu götürürüm. Yani yeter ki bir yer benim olsun.
evet,
Allah da öyle nasip etti. Yani ama şunu söyleyeyim abi. Zaman zaman bunu bana sordular. Yani bu başarının şeyi sebebi nasıl geliyor diye, nasıl geldi diye. Ben dedim ki sadece dürüst oldum.
evet,
Finli şöyle söyler. Ya yalan söyleyenin hangi sebepten dolayı yalan söylediğini sorar. Yani buna ne gerek var diye.
hı hı,
Ben de öyle oldum. Yani Finli öyle. Yani bu ülkede yaşamak istiyorsanız, Türkseniz de belirli örf ve adetlerini Finler gibi yaşamanız gerekiyor.
evet,
Çünkü o ülkenin mensubu oldunuz artık. Öyle yaşadım. Dediğim gibi ilahi bana çok yardım etti.
evet.
O şekilde devam ettim Mehmet abi.
Çocuklardan bahsedelim. Kaç yaşındaydı buraya geldiklerinde? En büyüğü
En büyüğü 13-14 yaşındaydı. Onun küçüğü Nazan olan en büyük kızım.
hangisi? Evet. 6'da buraya geldiğinde.
96'da buraya geldim. O 82'li.
Evet.
96 işte 14 yaşındaydı.
Evet.
Öbürkü 8 yaşındaydı. İkinci kızım.
Evet.
Oğlan da daha 2,5 yaşındaydı.
Ha, çok küçükmüş.
He. O şekilde geldik.
Burada eğitimlerini aldılar tabii.
Burada eğitimleri çok güzel. Onları tabii dilleri olmadığı için hemen normal sınıfa koyamıyorlar.
Evet.
Önce dil öğrettiler çocuklara bir yıl süreyle.
Çok.
Ondan sonra baktılar hangi seviyede dil seviyeleri.
Ondan sonra şeye koydular. Normal sınıfa koydular.
Evet.
Yani bir yıl kaybetmiş gibi oldular ama çocuklar Türkiye'de bir yıl ilerideydiler.
Hı hı.
Yani Finlandiya sistemine göre.
Evet.
Küçük oğlan da zaten şeyden başladı. Anaokulundan başladı.
Anladım.
O anaokula gitti. Orada o da orada öğrendi. Yani çocuklar çok güzel. Türkçeyi de çok güzel konuşurlar. Finceyi de çok güzel konuşurlar.
İngilizceleri de vardır muhtemelen.
İngilizceleri de var. Ekstra İsveççeleri de var.
İsmi,
Bu ülkede ayrıyeten şöyle bir kural var. Fin vatandaşıysanız İsveç dilini öğrenmek zorunluluğunuz var.
evet. Hı.
Tabii. Yani Fin vatandaşlığını almış iseniz eğer. Ama normal vizeliyseniz bir yıl, 3 yıl, 5 yıl o zaman zorunluluğunuz yok.
Hı. İsveç dilini niye istiyorlar acaba? Yani bir
Şimdi burada çok İsveçli yaşıyor. Dikkat ettiyseniz trafik tabelalarının her tabelada da hem Fince hem İsveççe yazar.
evet. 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 Hı.
Çok İsveç vatandaşı yaşıyor bu ülkede.
Hı.
Demek ki kendi aralarında da bir öyle bir anlaşma var.
Anlaşma var.
İsveççeyi zorunlu koşarlar yani.
Evet.
Yani her vatandaş da burada sadece Fince bilmez, yetişkin olanlar da, hatta ihtiyar olanlar da diyebilirim. İngilizce de bilir, İsveççe de bilir.
Evet. Zaman zaman Eflani'ye, Safranbolu'ya, Karabük'e gelmişsindir değil mi?
Zaman zaman geliyorum. Evet, orada bir evimiz var bizim köyde. Maalesef çok Yalacık Mahallesi'nde.
Yalacık Mahallesi'nde. Evet.
Çok sahip çıkan olmadı. En son benim gördüğümde gerçekten içler acısıydı.
Evet.
Ben orayı tadilat yaptırdım.
Hı hı.
İşte ne gerekiyorsa dış sıvasıydı, bahçe duvarlarını yeniledik.
Evet.
O şekilde sahip çıkmaya çalıştım. Sık sık da geliyorum desem yalan olur. İşte bir senede mi olur, iki senede mi olur?
Evet.
Çünkü ailem, annem İstanbul'da yaşıyor, kardeşlerim İstanbul'da yaşıyor.
Evet.
Bayramlarda gidebiliyoruz işte. 3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün. Oralarda ziyaret ettikten sonra dönüyoruz.
İstanbul'da da kendi evlerin vardır.
İstanbul'da da kendi evlerimiz var.
Buradaki birikimlerini de İstanbul'da aldın değil mi?
Evet, evet. Yani benim Türkiye'de 94'te geldiğimde orada bir evimiz vardı. Şu anda annem yaşıyor orada.
Evet.
Buradaki birikimlerle yani bir dönem Cumhurbaşkanımız da birikimlerinizi Türkiye'ye getirin demişti.
Evet.
Biz de o manada 3-5 kuruş birikimimiz vardı.
Evet.
Biz de o manada Türkiye'ye götürüp orada yatırım yaptık.
Evet.
Benim annem de Çalışlarlı, sizin bitişiğiniz Yalacık Çalışlar.
<laughs> Eyvallah.
Belki de çok şey yapsak mutlaka bir yerden bir bağlantı, akrabalık çıkabilir. Mesela Çerçelogil derler.
Çalışlardan.
Evet, yani sülalenin ismi odur. Sizin sülalenin lakabı ne? Yani Eflani çok izleyicimiz var.
Eyvallah.
Yani Yalacık'ın hangi sülalesinden Mehmet Ali Yıldız diye merak edebilirler.
Helim Ağagil derler bize.
Evet, evet.
Artık o Helim Ağa, o Helim Ağa'nın kim olduğunu bilmiyorum işin aslına bakarsanız.
Büyük dedelerden biridir mutlaka.
Büyük dedelerden biri.
Evet,
İşte zaten köyde üç tane halam var. Oradan akrabalar var.
evet,
Dedemle amca çocuğu olan iki kişi var.
evet, evet.
Oradan akrabalar var. Yani köyün
Sizin anne de Alaçatlı.
annem de Alaçatlı.
Yani Alaçat'la bizim köyü karşı karşıya.
Evet. Eyvallah.
2 kilometre şey var.
Evet. Annem Alaçatlı. O merhum, ikisi de merhum oldu dayılarımın.
Kimlerden? Evet,
Halam da merhum oldu. Halil Tunç, İbrahim Tunç.
evet.
Şu anda çocukları şey neydi? Ömer ve hatta köyün muhtarlığını yapıyor.
Tunç. Evet, evet.
Ömer Tunç ve Recep Tunç.
Evet,
Görüşüyoruz çocuklarla mümkün olduğu kadar.
evet,
Ama memleket özlemi hiç bitmiyor ama tabii. Ama gurbetçilik de şöyle bir şey. Buraya geliyorsunuz, Türkiye'yi özlüyorsunuz.
evet,
Türkiye'ye gidiyorsunuz, bu sefer burayı özlemeye başlıyorsunuz.
evet.
Çünkü burada bir şekilde memleketiniz gibi oldu. Yani memleketiniz olmaz da.
Finlandiyalılar yani Finliler Türklere nasıl bakıyorlar? Yani nedir bakış açıları mutlaka bir şey yaşamışsındır burada 30 yıldır.
Abi ben olumsuz hiçbir şey yaşamadım. Çünkü benim aynı mahallede 30 yıl olduğumu görenler ne kadar çalıştığımı olduğumu da görüyorlar.
Evet,
Ufak da olsa başarılı olduğumu da görüyorlar.
evet,
Bazı Finliler Türklerle aynı soylardan geldiğini düşünürler.
evet,
Bazıları da bunu kabul etmezler.
evet,
Zaten dilimizde Ural Altay, Türk alfabesi.
evet,
Bunlarınkisi de sadece Altay'dan geliyor.
evet,
Öyle kabul ederler. Ama bize karşı çok saygısızlıkları olmaz. Çünkü Türkler çalışkan insanlar. Yani genelini söyleyebilirim.
evet.
Tabii istisnalar var.
Nüfus olarak ne Finlandiya'nın nüfusu?
Finlandiya'nın nüfusu 6-6,5 gibi söyleniyor. Yani resmi rakamı bilmiyoruz aslına bakarsan.
Evet. Yüz ölçümde Türkiye'nin yarısı kadar galiba.
Türkiye'nin yarısı kadar yüz ölçüm var.
Yani bu kadar geniş bir coğrafyada 6-6,5 milyon insan yaşıyor.
Evet. Ama genelde nüfus güney yoğunluklu. Çünkü kuzey oldukça soğuk geçen bir iklim var kuzeyde.
Evet.
Gecelerin, kışın gecelerin hiç aydınlanmadığı,
Yazında hep gündüz olan.
yazında Güneşin batmadığı bir iklim var yukarıda.
Evet.
Tabii şey değil, sıfır değil. Orada yaşayan insanlar da var. Ama genellikle ağırlık güneyde.
Evet.
Helsinki ve civarında. Yani bir Orta Finlandiya ve Orta Finlandiya'nın aşağısına doğru yaşıyor.
Kuzey Finlandiya'da fazla nüfus yok.
Yok, genelde aşağıda. Çünkü
Yukarıda Norveç'le sınır galiba, değil mi? En kuzeyde.
yukarıda en kuzeyde Norveç'le sınır ve İsveç'le sınır.
Evet.
Doğudan da Rusya ile sınır.
Evet. Finlandiya genelde 10 bin dolayında Türk varmış. Ağırlıklı olarak tabii başkent Helsinki'de. Ne yapıyor buradaki Türkler? Yani buradaki Türklerle mutlaka ilişkileriniz vardır.
Evet, buradaki Türkler çok farklı alanlarda çalışıyorlar.
Nasıl? Ne? He,
Son zamanlarda sağlık alanında çok başarılı hekimlerimiz var burada.
he,
Daha önceden gelmiş olan hekimlerimiz de var. İş adamlarımız da var.
he,
Elektronik alanında var. Orman ürünleri alanında var.
he,
Türkiye ile çalışan insanlar bunlar. Bizim gibi orta sınıf olanlar da hizmet sektöründe, yani gıda sektöründe çalışıyoruz.
he,
Yani çok boş Türk insanımız yok. Onun için de Finliler bize şey bakmaz.
hı,
Yani böyle raşist demeyelim. O kelime biraz ağır.
evet.
Sevimsiz olarak bakmazlar.
Çok güzel.
Biz en başarılı ya ikinci ya üçüncü toplumuz Finlandiya'da çalışan.
Çok güzel.
Yani bu ülkede iyi vatandaş olabilmeniz için sizi tanımazlar.
He,
Sizin isminizi bilirler. Nasıl vergi ödüyorsunuz? Nasıl birilerine nasıl kazanç sağlandırıyorsunuz? Yani iş veriyorsunuz. Ona bakarlar.
he. Peki geçtiğimiz yıl bir tesadüf eseri Yunus Bülbül buraya gelmiş. Beni görüntülü olarak aradı. Ya ben neredeyim biliyor musun? Helsinki'deyim. Burada dedi bir Eflani var. <laughs> Hiç duymamıştık. Belki kulağımıza çalınmıştır da oralı olmamıştır. O nasıl oldu? Yunus Bey sizi ziyaret etti.
O bizi tesadüf buldu.
Evet.
Buraya farklı bir ulusal kanal için çekimlere gelmiş.
Evet.
Sonra beni aradılar.
Hı.
Söylemişler işte Karabüklü birisi var diye. O da sizi hatırlamış zaten Karabüklü deyince.
Evet. Evet. Karabük deyince ben hatırladım.
Evet. Telefon etti. Sizden de görüşmem lazım benim diye.
Evet.
Neyse geldi. Öyle bir tanıştık. Biraz da tanıtım şeyi çekti, filmi çekti.
Evet. Bize de haber gönderdi doğrusu.
Güzel oldu. Evet.
Sağ olsun.
O arada sizden de konuştuk zaten.
Zaten bizdeki haberden sonra da siz hakikaten çok merak edildiniz Karabük'te yani.
Eyvallah.
Az önce baktık, BRTV'de izliyorsunuz, hasret gideriyorsunuz.
Evet.
İstersen şeyi alabilirsin.
Evet, biz burada yine sizin vesilenizle memleket hasretini biraz da bir nebze de gidermiş oluyoruz Mehmet abi.
Evet, evet, evet. Şu an Safranbolu'yu gösteriyor mesela.
Evet, şu an Safranbolu'yu görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet, ne güzel ya. Sevgili izleyicilerimiz, kısalım sesini istersen.
Evet.
Yaklaşık 3000 kilometre, 3000 kilometreden belki de kaç bin kilometre burası Karabük'e?
Hava yoluyla 3200 kilometre falan olması lazım.
Evet, 3000, 3200 kilometre uzakta. Eflani nere, Karabük nere, Safranbolu nere?
Evet.
Burada Safranbolu'yu izliyoruz BRTV'de. İşte böyle bir iletişim bu da. Avrupa'daki, Almanya'daki hemşerilerimiz de çok yakından takip ediyorlar BRTV'yi. Güzel bir duygu değil mi? Memleketi görünce ne yapıyorsun burada mesela akşamları falan vakit bulduğunda? Gel,
Şimdi şöyle bir duygu oluşuyor ama tabii. Kendimi orada gibi hissediyorum. Aa, dışarılara bakıyorum, ben orada değilim. <laughs> Yani öyle bir his veriyor.
evet,
Sanki kendi memleketimdeymiş gibi bir his veriyor.
evet,
Ama sağa sola bakıp pencereden dışarıyı gördüğümde aa diyorum, ben orada değilim diyor. Yani öylesine heyecanlanıyoruz ama tabii.
evet. Sevgili izleyicilerimiz, işte BRTV'yi oyuncular niçin tutuyorsunuz diye soruyorlar bazen. Bizim gurbette özellikle Almanya ağırlıklı Avrupa'da ve dünyanın çeşitli yerlerinde Batı Karadeniz'de 1 milyona yakın insanımız var. Batı Karadeniz'de. Biz bir Batı Karadeniz kanalıyız. Zonguldaklı çok, Bartınlı çok, Karabüklü çok. İstanbul'daki hemşehrilerimiz de tabii bölgelerini izliyor. Mesela İstanbul'da 70 binden fazla Eflanlı var sadece. Değil mi?
Evet.
Eflanlı çoktur.
Evet.
İstanbul'da var mı akrabalar sizin?
Var var. İstanbul'da akrabalar tabii ki var. Amcamlar var, amcamın çocukları var. İşte dayımlar, dayımın çocukları var.
Evet,
Orada yine fırıncılıkla, marketçilikle uğraşıyorlar. Kız kardeşim var, erkek kardeşim var, yeğenler var.
evet,
Varlar yani. Biraz uzak da olsak.
evet,
Yani daha çok memleket özleminden çok memleketin insanını özlüyorsunuz abi. Yani sevdiklerinizden, akrabanızdan, hısımlarınızdan uzak kalmanız sizi memleketi özletiyor.
evet, evet, evet,
Yani bir memleketin içerisinde, yani bir memleket topraklarının içerisinde hiçbir sevdiğiniz, hiç kimseniz olmasa o memleketi çok özlemezsiniz.
evet,
Yani o memlekete gideceğiniz yere başka yere gidersiniz. Yani tatile gitmek isteseniz de.
evet.
Ama o memleketin içinde olan o güzel insanların sayesinde memleketi, köyümüzü özlüyoruz.
Evet, oğlunuz geçtiğimiz 2-3 yıl içinde evlenmişti değil mi? Ne zaman evlendi?
Evet. Bir yıl önce evlendi.
Bir yıl önce evlendi.
Bir de biraz geçti.
Torunumuz da oldu yine.
Evet.
Allah bağışlasın, analı babalı dedeli büyütsün.
Evet. Yeni bir bebek geldi. Allah razı olsun.
İsmini ne koydunuz?
İsmini şimdi hanımın sağlığında onlar anlaşmıştı.
Evet.
Anneannesinin ismini koydular. Elmas ismini koydular.
Elmas güzel isim.
Evet.
Evet. Allah bağışlasın. Kızdan da torunlarınız var.
Kızdan da torunlarım var. Bir tanesinin adı bilmem size ne ifade eder. Kemal Ata.
Kemal Ata.
Evet.
Vay.
Soy ismi de Töre. Yani bana şunu ifade ediyor. Kemal Atatürk gibi bir anlam çıkarıyorum ben.
Öyle zaten.
İkinci var bir tane Metehan.
Evet.
Bir tane daha var. O da
O da Türklüğü temsil ediyor.
evet.
Metehan yani Metehan.
<laughs> Yani bunları seçerken özen gösteriyoruz.
Evet. Evet.
Bilmiyorum abi. Her zaman söyleyeceğim, her zaman söylerim.
Evet.
Biz bu ülkede yaşayan Türkleriz abi.
Evet.
Biz ne geleneklerimizden ne göreneklerimizden ödün vermezsek Türk kalırız.
Ne Atatürk'ümüzden ne ecdadımızdan, Orta Asya'dan gelen ecdadımızdan vazgeçmeyiz diyoruz.
Yok. Evet. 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 Geçmeyiz.
Evet.
Yani olumsuzluk, ne kadar olumsuz şeyler de yaşasak biz onu sineye çekeriz.
Evet.
Onu yaşanmamış gibi kabul ederiz ve yolumuza bakarız.
Evet. Biz şimdi İsmail Kahraman dostumla geldik. Gelirken de dedik ki biz güzel bir, ben gezi notları çekiyorum. İsmail Kahraman Devre Alem programı yapıyor, belgesel yapıyor. Bizim programımız ne olacak? Şimdi genel olarak izleyicilerimize bir programımızdan bahsedelim. Nereleri çekeceğiz? Helsinki'yi gezeceğiz. Ne yapacağız burada? Nereleri göstereceğiz? Buradaki Türklerle karşılaşacağız galiba.
Şimdi buradaki Türklerle karşılaşacağız. İsmail abinin de dediği gibi biraz geçmişte bir şeyler araştıracağız.
Evet.
Yetkili ağızlardan, özellikle burada Tatar Türkleri yaşıyor.
Evet.
Çok yıllar önce gelen Tatar Türkleri, onlardan bilgiler alacağız.
Evet.
Diyanet Camimiz var.
Evet.
Oradaki görevliden bilgiler alacağız. Ondan sonra Büyükelçilikten, yetkili makamlardan yine Büyükelçi Hanım'dan görüşme talebimiz var.
Evet. Evet.
Diğer yetkili birimlerden bilgiler alacağız.
Evet. Benim amcamın kızının kızı var.
Eyvallah, Tampere'de.
Neydi? Tampere. Buraya 200 kilometre.
Evet, oraya gideceğiz.
Kısmet olursa orayı planlıyoruz.
Oradaki o da üniversitede öğretim üyeliği yapıyor.
Evet.
Yani buradaki Türk vatandaşları için yine gurur verici bir durum. Onunla söyleşiler yapacağız. Üniversitedeki durum hakkında.
Evet.
Yani güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum ben.
Yine birkaç gün buradayız sevgili İsmail'im. Bu günler içinde de seninle bir takım daha değişik kıyafetlerle, belki spor kıyafetlerle, belki akşam üzeri, belki sabahları böyle röportajlar yapacağız. Seninle yaptığım röportajlar sadece seninle ilgili bir belgesel olacak. Yani senin hayat hikayenden kesitler olacak. Ama burayla ilgili de ayrı bir program yapacağız.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz bizi karşıladınız.
Rica ediyorum efendim. Ne demek? Ne demek?
Allah razı olsun.
Ben size teşekkür ediyorum. Siz bizi gururlandırdığınız için.
Evet. Evet, şu anda da bizi çekimlerimizi yapan İsmail dostumuzun Devre Alem programı yayına girdi. İsmail Bey'in bütün belgeselleri bizde yayına girdi.
Evet.